Sayın seyirciler, sevgili konuklar, Bir Konu Bir Konuk programına hoş geldiniz. Sizlere kendim ve hostesim adına... Hostesim nerede lan? Hostessiz program olur mu manyaklar? Heh. Halit Kıvanç'tan kurtarabildiğimiz son hostes. Geç yavrum, şuralarda bir yerde uslu usludur. Çünkü bir program hostesi ne işe yarar ben de bilmiyorum. Evet, bugünkü konuğumuz tarihi bir konuk. 18. Osmanlı Sultanı 1. ve sonuncu İbrahim. Yani Boncuklu Deli İbrahim. Hoş geldiniz sultanım.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Sağ olasın. İndir ayağını.
Efendim?
Ayağını indir dedim.
Aa, tabii koskoca padişahın huzurunda ayak ayak üstüne atılır mı?
Hayır.
Ya?
Halkın huzurunda ayak ayak üzerine atılmaz.
Ben TRT'de ayak ayak üstüne atmayan spiker görmedim de onları taklit ediyorum.
Biz ki cihan padişahıydık. Tahtımızda bile halkın karşısında ayak ayak üzerine atmadık. Bu ne biçim oturuştur?
Biz o devirlere yetişemedik. Padişah görmediğimiz için de işte öyle attık.
Nasıl padişah görmediniz? Siz devlet tiyatrosuna gitmez misiniz?
Evet.
Ulan sahneden padişahın biri iniyor biri biniyor maşallah.